Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Dikiş makinemin lambası patlamıştı. Bunun için de bir video hazırlayıp sizlerin de istifadesine sunmayı düşündüm. Eğer sizlerin de makinenizin lambası patlarsa bir tamirciye götürmek yerine evde kolaylıkla lamba alıp değiştirebilirsiniz. Bunun için makinem gördüğünüz gibi. Bunun için yapmam gereken şey patlayan lambayı çıkartmak. Sola çevirerek içerisindeki vidayı çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi lamba bu kısımda. Tabi lambayı makineden çıkartmadan önce elektrikle olan temasını kesiyoruz. Lambayı içe doğru itiyorum, sola doğru çeviriyorum ve alıyorum. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde. Şu lambayı bana verdiler. Artık o tarz lamba kalmadığını ve led lamba kullanıldığını söylediler. Bunun ben yedek parça satan makineciden aldım. 35 lira civarında arkadaşlar. Böyle bir lamba. Kutusundan çıkarttığımızda da çok farklı görüyorsunuz. İki lamba birbirinden çok farklı. Şimdi yerleştirirken de yine aynı işlemi yapıyorum. İçe doğru itiyorum. Sağa doğru çeviriyorum ve oturtturuyorum. İçeriye doğru itiyorum. Sağa doğru çevirerek lambayı yerine yerleştiriyorum. Çıkartırken yaptığımız şey yine içe doğru ittirmek, sola doğru çevirmek. Lambayı yerine yerleştirmiş oldum. Şimdi kapağını kapatıyorum. Oturup oturmadığını göremiyorum. Kameradan takip ediyorum arkadaşlar.
Evet, iyice sıkıyorum. Ve şimdi test ediyoruz. Evet. Lambamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kolaylıkla herhangi bir tamirciye götürmeden lambamızı tedarik ederek herhangi bir yedek parçacıdan kendimizi evde değiştirip işimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.